Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Project Slayer oynayacağım. Şimdi oyunu göstereyim. Arkadaşlar burada spin falan var. Spin'e basıp bir şey yapıyorsunuz. Ama günlük ödül. Günlük ödüle basıp bir şey yapıyorsunuz. İki tane veriyor bu arada. Burada sadece ailenizin isminizi değiştireceksiniz. Bu kadar. Benimki daha farklı olduğu için size göstermeyeceğim ama spin var. O yüzden. Şimdilik bu yeter. Öğretici kısmına bastığınızda, tamam mı? Bastığınızda size bir yere ışınlanıyor. Böyle. Burada kostüm PV'de. Şimdi oyuna başlayalım. Oyunun sesi açık bu arada. Bilmem. Kapatayım dur. Arkadaşlar bir kapatayım oyunun sesini. Oyunun sesini bir aldım ama şey kapatılmıyor. Duymanız için. Oyun sesini kapatayım bu arada. Bu arada gidiyor ki ya. Arkadaşım mıydı? Onfre arkadaşımmış. Şimdi ha evet arkadaşım gelmiş arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi arkadaşıma bir istek yollayayım. 01 oyun prosu 01 oyun prosu. Bir dakika yapmadım. 01 oyun prosu. Davet ettim arkadaşlar. Şimdi 01 oyun prosu arkadaşımıza baya bir metre uzak. Arkadaşlar oyunun başlangıçta, pardon, ben açayım. Oyun başlangıçta şöyle bir şey oldu. Size oyun başlangıcı anlatayım. Kıbrıs köyünde başlayacaksınız. Ve bu Kıbrıs köyünde, Kıbrıs köyünde denilen bir yerde başlayacaksınız. Ve abi bu köy tam çeşitli görevler var. Tek bu köy değil, diğer köylerde var. Oyuna başladığınızda anda burada spam olacaksınız. Spam olduktan sonra Somi'den görev isteyeceksiniz. Bu Somi görev verdikten sonra birinci görev 5 tane şunlardan. Ardından bitti mi? İkinci göreve gideceksiniz. Bu ikinci görev Ryuko yani Somi'nin küçük kız kardeşi kurtardıktan sonra şunlardan birini, ikisini taşırken ikisini vuracaksınız ve ardından Somi'ye götüreceksiniz. Getirdiniz mi? Tamam. Şimdi Somi'yi isteyeceksiniz. Son görev. Evet. Somi'nin son görevi.
Bu arada combat'la başlayacaksınız. Zuko'yu öldüreceksiniz az önceki boss. Ve boss size kolye vermiş olur. Bitti. Bitmedi bu arada. Ama Somi'yi görev alınca 3 tane görev vereceksiniz. Yani daha fazla para vermiş oluyor. Tek Somi'yi görev almayacaksınız. Büyük Baba, Wagon görev isteyeceksiniz. Ya da Sara'dan alabilirsiniz. Bunlar görev veren kişiler. Şimdi kılıç hakkında konuşacaklarım var. Bu kılıçlar, bunu almayın, yeşil katana, altın katana alacaksınız. Sonra bunu tamir ettireceksiniz. Ama eğer bozulduysa tamir edeceksiniz. Yani diyelim kırıldı ya da canı azalmış falan filan yapacaksınız. Demo rehberliği bilmiyorum ama arkadaşım Demondu. Şimdi burada spawn olacaksınız eğer ölürseniz tekrardan. Bu köy tam işte bak, bu sarak görevi 4 tane yapacaksınız. Yani 4 tane 5 ediyor hepsi. 5, 5, 10, 15, 20 de 150 falan veriyor. 140 falan verirse 160 oluyor işte. Ama muhtemelen daha hızlı da verir, daha fazla da verir. Ben bilmiyorum. Şimdi bu 1 ve 12 level rehberlik yaptım. 12 level geldiğiniz anda şey boss kesme değil de pratik nasıl alacağınızı göstereyim. 12 level 5K 5K UN ve 12 level olunca arkadaşlar, ha, dakika, merhaba diyeyim arkadaşıma. Merhaba. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Evet arkadaşlar, arkadaşıma video çekiyorum. XD. Neyse. Pratik aldıktan sonra arkadaşlar size şey pratiğinizi göstereyim ne oldu. Bitti mi? Yok, tamam. Kayıt devam ediyor bu arada. Şimdi böyle gidiyorsunuz, tamam mı? Şey Thunder Pratik yerine göstereyim size. Bu Thunder Pratik isteyen kişi alabilir. İstemiyorsunuz, mecbur değil. Bu 12 level ve 5K UN aldıktan sonra, tamam mı? Aldıktan sonra Jigore'ye gidiyorsunuz. Bu arada Zenus'u dikkat edin, Zenus'u boss'u sizi görebilir. Şu an bana gelmiş gibi hissediyorum ama Neyse. Şimdi abi Zenitsu boss'u gelmeden önce hemen göstereyim. Şimdi bundan geliyorsun, bundan görev istiyor musun? Tıklıyorsunuz. 5, 12 level ve 5K'yı gösterdikten sonra aniden görev alınız. Zenitsu'ya dikkat. Bu arada Zenitsu'yu hiç kesecek halim yok. Tamam mı? Videodan sonra arkadaşımla konuşacağım. Yine bir yeni görev. Gelsin bakalım görev neymiş. Haritanın etrafında 15 Sakura iblisini yen. Şu an bunu yapamayacak kadar görevde miyim? Allah aşkına. Bunu yapacak kadar görevde miyim? Çık git. Çık git. Daha da gel. Bu arada ekran kaydına bakıyorum, bazen kayıtlı değil, bazen ses gidiyor. Sorun oluyor etrafta. Bundan da bakıyorum. Pratik aldıktan sonra eğer 12 levelsiniz, size bir tane daha görev göstereyim. Bu köyün görevi bittikten sonra bu adamı gelip bu görevi isteyeceksiniz. Bu görevi 20 level'e kadar kasacaksınız. 20 level'den sonra finansal kod ekleyeceksiniz. Ardından onu bitirdikten sonra da ne bileyim işte kılıç falan filan vermiyor da şey kasacaksınız bunu. Mesela geldi arkadaşımız görev aldı. Tomohiko klanı var. Bu arada klan avantajları da var bazen. Tek burası görev değil. Umishira'da görev var. Su görevi yapabilirsiniz. Balık hakkında hiçbir şey demeyeceğim para konusunda. Yani XP kasacaksınız bildiğim baya. Anladın? Balığın yerini diğer videoda gösteririm. Aynen. Balığı burada tutacaksınız. Alacaksınız. Bu arada arkamda iblis mi geliyor? Bilmiyorum, az önce iblis, iki tane iblis var. Şunlardan öldüreyim. Böyle olunca gıcık oluyorum. Heh. Şöyle su altında iblis öldürmeyi göstereyim. Bak vuruyorlar. Bu arada çok saçma bir şey daha. Su altında iblis kesiliyor. Ve aniden nefesiniz sıfırlanıyor. Bu arada az önce saçma bir şey oldu. Suyun altında öleceğim. Ölüyorum.
Bu arada su altında öldü. Bu arada arkadaşlar iblislere bakmaya gitmiştim. İblisler geldi, ardından öldürmeye başladı. Suyun altında zaten oksijen bitti. Ve gördüğünüz gibi aniden öldürdüler. Bak gördün mü? Rohun orada. Bu arada burada Umishira köyündeyim. Para konusunda bir açayım. <laughs> Arkadaşlar şimdi Betty'ye gelip elmas isteyeceksiniz. Elmas istemeyecek de o sizden elmas falan alacak. Burada aşağıda ya da evin arkasında 3 tane spawnlama yeri olacak. Sarı kafeye gidip olta alabilirsiniz 2500 yene. Sonra şu siyahlı adamı görüp su alıp pembişine vereceksiniz. Bilmiyorum. Eğer 20 level geldiğinizde 20 levellik de bir görev var. Yani tek 12 levellik görev yok. Başka görev de var. Bu 20 levellik amcaya geliyorsunuz abi. Amcaya geliyorsunuz. Dedeye geliyorsunuz dede. Bu amcadan büyük büyük baba Shiron. Shiron var ya. 4 tane, 5 tane, 4 tane bundan. Ardından kadene. Kestiğiniz anda baya bir XP kazanırız oğlum var ya. Çok XP kazanacaksınız. Çok da değil de XP kazanır yani. Para da kazanırsınız. Böyle sürece 40 level'e ulaştıktan sonra finansal kutu gideceksiniz. Bu arada 40 level olduğunuzda ardından finansal kutu açın. İlk başta Zapraman'ı, sonra isterseniz Zapira dahi ya da Umuşira falan filan açtığınızda istediğiniz harita açarınız ama öneri olarak şey açın, kelebek kulağına. Bir de finansal kutu son seçimi. Nice seçim. Harita puanım kalmamış bu arada. Bir şey daha gördüm mavili. Heh, bu arada bu arkadaşlar bu görevin Muzan ama şu an göstermiyor. Bu Muzan görevi. Çiçeği alıyorsunuz. Ardından çiçeği aldıktan sonra tam şey yapacaksınız. Muzan'a vereceksiniz ama ben hiç demon olmak istemiyorum. Demon olunca da saçma saçma şey oluyor. Şey zor oluyor. Kolay yenilirsiniz de zor oluyor. Mesela sabah olunca straight at olmayınca zor oluyor. Arkadaşımla bir straight at kastım ama arkadaşım sanırım kasabildi. Bak adam gelip balık tutuyor. Gördünüz mü?
Bu arada Rare Katana hakkında bir şey daha diyeceğim. Bunlardan item çıkaracaksın. Boss kestiğinde, boss kestiğinde. İster Zenus'u kesin. Zenus'ta da çıkıyor ama en çok Zenus çıkacak. Kadan bilmem ama şu ore konusunda finansal koda girdiğiniz anda size bedava bir tane ore veriyor. Oradan da bakayım. Bir dakika, oradan da bir şey bakacağım. Oradan orene kullan deyince basıyorsunuz, alıyorsunuz, değişiyor. Şu üçü almayın. Bence şu orayı biriktirin iyice. Tamam mı? Şu falan filan yapın işte. Hep şu diyorum da. Neyse. Arkadaşlar videomuzu uzatmıyorum çünkü bazen video açılmıyor, kapanıyor. Bu görev konusunda bu kadar yeter. Kargam da geldi. Finansal koddan geldikten sonra şu görevleri yapın aniden. Nezuko'yu yen ya da haritaya 15 Sakura iblisleri 250 Nezuko'yu falan öldürünce. Bu arada iblis avcısı olduktan sonra, tamam mı? İblis avcı olduktan sonra diyelim iblis avcısı oldum. Görevleri falan yaptın. Arkadaşım da geldi vardı. Falan yaptın. Tamam mı? Size bedava bir tane ore veriyor. Ve o orede, tamam mı? Ore. Bu arada arkadaşım da iblis avcısı olmuş. Bilmem ne ara olduysa. Arkadaşlar iblis avcısı olduktan sonra karga gelip üzerinde kargaya verecek. Ore verecek. Boss'u kestikten sonra ore verecek. Kargayı keseceksiniz. Ve boss'u kestikten sonra item de çıkartacaksınız da. Kolay çıkartmayacaksınız da. Neyse. Bak burada görevler veriliyor. Görevi veriyor. Kostümü veriyor. Özelleştirdiğince 600 yani Game Pass'la istiyorsun da şimdi Game Pass'a gerek yok. Şimdilik bu kadar kısa olsun. 1 ve 12 leveller. Hem de 20'yi de gösterdim. Bir dahaki videoda kılıç hakkında göstereceğim. Hepinize bay bay. Bu arada chat'e de yazayım da bay bay diyeyim de arkadaşım da göstereyim. Bye bye. Bye bye. Bye bye.